Makyajlanarak yenilenen Renault Clio Türkiye'de satışa sunuldu. Gelin otomobilin detaylarına birlikte bakalım. Equilibre, Evolution ve Tekno Esprit Alpine donanım seçenekleriyle Türkiye'de satışa sunulan Renault Clio, benzinli ve hibrit motor seçenekleriyle satılıyor. 2023 Eylül ayı itibariyle Equilibre 1.0 SC 65 beygir 826.900 TL'den, Equilibre 1.0 TCE Xtronic 90 beygir 921.900 TL'den, Evolution 1.0 TCE Xtronic 90 beygir 959.900 TL'den, Tekno Esprit Alpine 1.0 TC Xtronic 90 beygir 1.023.900 TL'den, Tekno Esprit Alpine E-Tech Full Hybrid 145 beygir 1.248.900 TL'den satılıyor. Dünyada en çok Clio satılan ikinci ülke konumunda olan Türkiye'de bugüne kadar 600 binden fazla Clio satışı gerçekleşti. Türkiye'de B hatchback segmentinde satılan her iki araçtan biri olan Renault Clio, beyaz, yıldız siyah, mineral gri, demir mavi, alev kırmızı, mercan turuncu ve uzaktan opak, yakından sedefli görünen 3 katmanlı kaya gri olmak üzere 7 gövde seçeneği sunuyor. Ebatları 15, 16 ve 17 inç olan jant seçenekleri sunan Renault Clio'da farklı donanımlarla kombine edilen ikisi alüminyum alaşımlı olmak üzere 4 jant bulunuyor. 4053 mm uzunluk, 1798 mm genişlik ve 1440 mm yükseklik değerlerine sahip olan Renault Clio, 2583 mm aks mesafesi ve 16,5 santimlik diz mesafesi sunuyor. Hibrit motorda 301 litre, benzinli motorda 391 litre olan bagaj hacmi arka koltuklar katlandığında bir hibrit motorda 979 litreye, benzinli motorda 1069 litreye çıkıyor.